Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz diyeyim ben de. Ee, bu ilk videom, artık hata edersem affola. Özellikle dijital konularda çok yetkin olduğumu söyleyemeyeceğim. Bebek adımlarla ilerliyorum. Öğrene öğrene, keşfede keşfede. O yüzden hatalarım olursa gerçekten affedin. Bir YouTuber olma e, hedefim yok açıkçası. Bu kanalı açmamdaki en büyük sebep aslında yaptığım webinarları sizlere ulaştırabilmek, kayıtlarını webinarlara katılamayan kişilerin izleyebilmelerini sağlamaktı. Tamamıyla o amaçla açmıştım bu sayfayı ama akabinde webinar katılımcıların olmak üzere başta çok fazla böyle içerik paylaşımı konusunda talep gelince bu kanalı biraz daha aktif kullanmaya karar verdim. Açıkçası Eylül ayından beri böyle bir videoyu başlatıp sürece başlamayı hedefliyorum ama bugünleri gördük. Terzi kendi söküğünü dikemez misali iki bin yirmi ikiyi buldum. Neyse ki bu senenin hedefi olarak ben de koydum. Ocak ayında ilk videoyu koyayım derken Şubat'ın sonunu bulduk. <laughs> Gerçekten biraz yoğunluk, biraz farklı konuların önceliklenmesiyle biraz bugünlere geldi. Neyse. Şimdi bugün aslında bu videoda çok fazla böyle konularımızla ilgili, kariyer konularıyla ilgili içerik paylaşmayacağım. Ee, özellikle ilk video olduğu için e, bu, bu sayfada neler yayınlayacağım, biraz beni tanımayanları kendimi tanıtmak için e, biraz e, konuşmak istiyorum açıkçası. E, sonraki videolarda da elimden geldiğince hedefim gerçekten haftada bir en azından bir video paylaşabilmek, zaman zaman konuklar ağırlamak, e, zaman zaman farklı içerikler de paylaşabilmek. Yani sizin iş, yani İngiltere'de özellikle U K, yani Birleşik Krallık'ta ve Birleşik Krallık dışında diğer e, Avrupa ülkeleri, Amerika, e, Kanada gibi farklı ülkelerde de iş arama süreciniz, iş bulma sürecinizde size destek olabilecek her konuda destek vermeye çalışacağım aslında. Umarım becerebilirim. Gerçekten yani böyle çok özgüvenli olduğum bir konu değil bu. Ama hani biraz ısınma turlarını yaklaşık bir senedir yoğun webinarlar yaparak sizlerle biraz ısınma turunu bu şekilde attım. Herhalde bu videoları da yavaş yavaş daha iyi hale getiriyor olacağım. Geri bildirimleriniz benim için tabii ki çok önemli. Kullanım trikleri dahil olmak üzere geri bildirimlerinizi paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, şimdi biraz kendimi anlatayım, sonra neler konuşacağız bu kanalda onları anlatayım. Öncelikli olarak beni tanımayanlar için Elif Tunay ismim. E, kariyer danışmanıyım, kariyer koçuyum. Özellikle son e, dört yıldır e, bireysel kariyer danışmanlığı konusunda e, bireysel e, danışanlarıma destek veriyorum. Bakın konuşamıyorum bile. <laughs> e, iki bin on sekizde kurumsal hayatı bıraktıktan sonra aslında biraz kurumsal hayattaki deneyimimden de bahsedeyim. Ee, uluslararası ilişkiler e, bitirdikten sonra insan kaynaklarında çalışma hedefim vardı her zaman. Panasonic'te başladım iş hayatıma. beş yıllık bir iş deneyimim oldu orada. İnsan kaynaklarının bütün fonksiyonlarında çalışma imkanı buldum. Hem süreçlerin geliştirilmesi, yeni projeler oluşturulması, yeni programların oluşturulması hem de süreçlerin gerçekleştirilmesiyle ilgili bir dolu dolu beş yıl geçirdim. Benim için son derece keyifli ve öğretici bir beş yıldı.
Beşinci yılımın sonunda M B A yaptım Marmara Üniversitesi'nde ve aynı yıl okul, yani Panasonic'ten ayrıldıktan sonra, bu arada o zamanki ismi Vico'ydu, şu an Panasonic diyorum. Ee, ayrıldıktan sonra bir İngiltere hayalim vardı her zaman. Ee, İngiltere'de bir okul okumakla alakalı. Bir işletme programına katılmak üzere Londra'ya geldim. altı ay kadar bu programı tamamladım. Dereceyle de bitirdim. Güzel geçti. Çok çalışkan bir öğrenci oldum orada. Sonrasında dön-, döndükten sonra da Sabancı Holding'de e, çalışmaya başladım. Enerjisa şirketinde burada işe alım ve kariyer, e, işe alım ve eğitim süreçleri e, başlangıçta, daha sonra kariyer planlama süreçleri de sorumluluklarıma dahil oldu. Hatta bir kariyer programının e, revizyonunun oluşturulması sürecinde de proje koordinatörlüğü yaptım. Buradaki çalışmalar, burada da üç yıl çalıştıktan sonra Metro Cash and Carry'e geçtim. Orada da H R Business Partner olarak çalıştım. Yani insan kaynakları iş ortağı olarak. Ortalama yedi departmanın toplamda yüz yetmiş yüz seksen çalışanı için bütün insan kaynakları fonksiyonlarının yerine getirilmesi için departman yöneticilerine ve çalışanlara insan kaynakları partnerliği yaptım aslında. Son derece keyifliydi benim için burada çalışmak. Burada da çok önemli kazanımlarım oldu. İki yıl burada çalıştıktan sonra da eşimin Edirne'de yaşaması sebebiyle İstanbul'dan ayrılmak vesilesiyle metrodan da ayrılmak durumunda kaldım ve şehir değiştirdim. Bu esnada metro ile çalışmamız devam etti. Onları iki yıl daha işe alım süreçlerinde dışarıdan destek vermeye devam ettim. Yani işe alım partneri olarak iki yıl daha birlikte çalıştık. O esnada farklı şirketlerin de işe alım süreçlerine destek verdim ve bireysel kariyer danışmanlığı sürecimde o süreçlerde o zamanlarda başladı. Ve iki bin on sekiz yılında yine koçluk sertifikamı aldım. Pandemi döneminde akreditasyonumu tamamladım bu arada. E, kariyer danışmanlığı şu anda çok fazla işe alım süreçlerine destek vermiyorum. Özellikle son iki yıldır çok fazla destek vermiyorum. Zaman zaman ihtiyaç olduğunda e, işe alımcı arkadaşlarıma destek veriyorum aslında. E, son iki yılım çok dolu dolu bireysel kariyer danışmanlığı süreçleriyle geçti. Peki bu tarafta ben ne yapıyorum? E, C V yazma hizmetleri veriyorum. Bunun içerisinde C V yazma, Amerika Kanada için rezüme diyelim. Ee, onun dışında cover letter yazma, e, LinkedIn profillerinin oluşturulması ve LinkedIn yönetimiyle ilgili danışmanlık. E, bu C V yazma hizmetleri altında kalan kısımlar. <clears throat> Bunun dışında mülakat danışmanlığı, e, bunun içinde farklı farklı modüllerde, farklı ihtiyaçlara göre de içeriğini oluşturduğumuz mülakat danışmanlığı çalışmaları. Buralarda birebir çalışıyoruz seanslarla. Bunun dışında kariyer konularındaki kariyer koçluğu, kariyer koçluğu e, hizmeti var yine. Burada da özellikle e, işte kariyer değiştirmek ya da kendi kariyerinde uzmanlaşmak ya da e, yükselmek isteyen kişilerle veya kariyerinde motivasyonel konularla çalışmak isteyen kişilerle birlikte yine kariyer koçluğu veya kariyer danışmanlığı kapsamında bir araya gelip e, konuşuyoruz ve konularımızı çözüyoruz. <clears throat> Genel anlamda bu şekilde hizmet veriyorum.
Daha çok da sizlerle bu konular üzerine özellikle iş arama, iş bulma, etkili mülakat süreçlerini yönetme, hazırla hazırlıkları, C V yazma konusunda özellikle çok çok daha uzmanlaştım geldiğimden beri. Top C V ile de bu, burada partnerliğim var, hani muhtemelen biliyorsunuzdur, profilimden görmüşsünüzdür. Bu konularda hem teknik hem kişisel olarak sizi yönlendirebileceğim her konuda bu sayfada sizi yönlendirmeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Umarım gerçekten faydalı olur sizler için. Genel olarak aktaracaklarım aslında bunlar. İlk videom olduğu için gerçekten izlemek için ben de <laughs> sabırsızlanıyorum. Nasıl bir video çıktı acaba? Umarım keyif alırsınız. Umarım tekrar böyle etkileşimle bir, bir arada olabileceğimiz farklı etkinlikler de düzenliyor oluruz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda haberleşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.